Yapma yap yap. Yap. Yaptın mı ona?
Bak şu alanda koşuyor biri Berkan. Turuncuya bak. Oradan onu vurar.
Başkası mı yaptı ona?
Araba geliyor Berkan. Yok gelmiyor.
Ben yaptım birine de. Abo mermi bitmiş ya.
yedi altmış iki mi var burada?
Nerede? yedi altmış iki değil ya.
Bana hala o arabada, arabanın oradaki sıkıyor.
Ama S L R falan varsa yedi altmış ikiye geçersen alırsın.
S L R var. Beni rezlediğin yerde S L R var.
Nerede? Hani amına koyayım. Aha harbi la amına koyayım, başka bir şey istesem olacak bak hele.
Ya koltuğun arada var işte ya.
Koltuğun arada var işte. Daha mı yapıyorsun sen?
Yok yok. İşaretimi yaptım. Orada belki bir kişi daha vardı, bilmiyorum.
Biri bize basarsa yarayı.
Niye? Alanın ortasındayız ya la.
He işte diyorum ya bize basabilirler.
Au arkada var. yüz yirmi beş.
Harbi avu var avu. Alper işaretim koşuyor, işaretim koşuyor.
Bakacağım. Mavi sol taraf he mi?
Ağacın arkasında. He solda koşuyor. Bize dört bir yandan gelecektir bence diye düşünüyorum. Bakayım bir oraya.
Araba...
İşaretim gene ama göstermiyor. Bayır arkası. Hı. Hı. Amına koduklarım sizi yaptık kafayı gösterip kaçıyorlar.
Ay babanın kemiğini ya.
Q'ya basmadan adamı vuramıyorum amına koyayım. Bak alışmışım Q'ya basmaya.
Dağdakiler gidiyorlar.
Nereye gidiyorlar?
Biri düştü işarette. Heh, hayatımı kurtardım. Gerçi bolt action'mış da.
Bizim buradan herkesi darlamamız çok iyi.
Yer güzel oğlum.
Ben mal mıyım acaba?
Bura iyi hoş, çok güzel de. Mermi bitti. Ne yapacağız?
Kulübe o kadar dolu ki kulübe.
Narala.
Aa şu mavi kulübe. üç kişi falan var kulübenin içinde şu an. Nakladım birini de.
Şura olabilir. Ben şu vurduğuma gitmem lazım Berkan.
La. La. La.
Çok kötü. Açı çok kötü. İki kişiyi de aldım da ben orada.
Acı var mı? Oğlum İnşallah beş elli altı oynuyordur ya.
Diyor musun sen vurduğuna?
He, yakın lan, uzak değil o kadar. Oğlum nerede lan? Lan ceset. Oğlum ceset. Biri ekranıma baksın. Biri beni izlesin. Çabuk cesedi bulamıyorum. Ilgıt. Ay ananı avradını ya. Lan nerede bu? Ya ama.
İşaretim bayağı kalabalık. Amına kodumun yerinde. Birini akladık.
Beş. Ah. Şu kayanın arkasında var. Ya elimin ayarına sokayım ya.
Hayaletler. Ve birkaç tane daha pencere ekleseydiniz ne olurdu? Dört verenler.
Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum?
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Alt F on.